Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçmişte yaşanmış ilginç, tuhaf bilgileri paylaşacağım. Evet, ilk sırada Saddam Hüseyin. Detroit kentinin altın anahtarı verilmişti. Deli Pedro olarak bilinen birinci Pedro, karısıyla aşığını idam ettirdikten sonra kesik başlarını alkol dolu kavanoz içerisinde karısının odasına saklamıştır. Meksikalı General Santa Anna kaybettiği bacağı için görkemli bir cenaze töreni düzenlemiştir. Milattan sonra yedi yüz elli beş yılında Çin'den çıkan Lusan isyanında otuz milyonun üzerinde insan ölmüştür. Ki bu rakam o günkü dünya nüfusunun altıda biridir. Dünya tarihindeki en çok ölümün olduğu on savaştan yedisi Çin'de olmuştur. bin dört yüz seksen yedi yılında Aztek Tapınağı'ndaki ayinlerde yirmi binin üzerinde insan kurban edilmiştir. beşinci yüzyılda Avrupalılar hastalıklarını iyileştireceklerine inandıkları için ceset yerlerdi. bin dokuz yüzlü yılların başında sigara şirketleri doktorlarca önerildiklerine dair reklamlar yapıyordu. bin sekiz yüzlü yıllarda insanların ölüp ölmediğini tam anlaşılamadığı için tabutun içine zil mekanı konur. Eğer gömülen kişi ölmemişse kendine geldikten sonra çıkarılması için zili çalardı. Eski Mısır'da bir hükümdar öldüğünde tüm yardımcıları ve hayvanları onunla birlikte canlı canlı gömülürdü. Orta Çağ'da hayvan, hayvanlar yargılanır ve bazen de ölüme mahkum edilirdi.
Buzul çağında Britanya adalarında yaşayan insanlar bere olarak insan kafatası kullanırlardı. Eski Mısır'da sinekler Firavun'u rahatsız etmesin diye kölelerin vücuduna balla kaplanırdı. Günümüzde kullanılan Amerikan bayrağının bir lise öğrencisi olan Robert Heft tarafından ödev olarak tasarlandığını biliyor muydunuz? Orta Çağ'da ölü askerlerin dişlerinden protez yapılırdı. İkinci Dünya Savaşı'na katılan çoğu İngiliz tankında çay demlemek için gerekli tüm ekipmanlar mevcuttu. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında Amerikan ordusunda sadece on sekiz pilot vardı. Amerikan İç Savaşı sırasında Amerikan nüfusunun yüzde iki buçuğu helak olmuştur. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür eder. Beğendiyseniz destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın.